Evet, şöyle bir şey var. Özellikle savunmalarda aynı gün içerisinde bizim almış olduğumuz bir düşüş vardı. Fakat Altınay bundan çok daha fazla etkilendi. Niye derseniz 100 fiyat seviyesini zaten sürekli konuşuyorduk. Yani şu alanı bizim başarılı bir şekilde geçmemiz gerekiyor. Bu alanı geçemediğimiz sürece bu hissede satış baskısını üzerimizde hissedebiliriz. Bizi konuşuyorduk. Ve maalesef yine geldik geldik o 100 seviyesini aşmaya yönelik ikinci bir hareket yaptık. Şurada bir güç toplamaya yönelik bir düşüş kaydetti. Tekrar geldik, geçemeyince işte o satışın derin bir vaziyetteki halini almış olduk. Özellikle 80-40'ları biz burada takip ediyorduk. 80-40'ın üzerinde bir kapanış alamadık bugün itibariyle de. Şimdi hani burada takip edeceğimiz ara destek noktalarından birisi 75-70'ti ki oraya bir iğne vurup daha sonrasında biraz daha tepki alışlarının geldiğini görüyoruz. Yarınki açılış tekrar önümüzde önemli olacak. Eğer ki buradaki toparlanmalar biraz daha kısa vadeli, yani biraz olacak şu an için. Hani 90 seviyelerine doğru bir gidişat olabilir. Burada tekrardan volatil bir fiyatlama görebiliriz. Eğer ki yarın yine satıcılı başlarsak zaten hani takip edeceğimiz seviyeler 68-60 noktaları olur burada. Şimdi burada şöyle bir senaryo var çünkü bu hızlı düşüşün ardından yukarı yönlü bir tepki alımları gelebilir ama bu tamamıyla fiyatın devamlılığı niteliğinde değil, dediğimiz gibi tepki alımı olur ve sonrasında da tekrardan satışlarla karşılaşabiliriz. Ya burada 80-40'ta yatayda kendisini devam ettiren bir fiyatlama görebiliriz ya da ana destek noktasına doğru çekilen 68-60'lara doğru çekilen bir fiyatlamayla karşı karşıya kalabiliriz. Yani tepki alımı, daha sonrasında tekrar satış, o satışın derinliği tekrardan bu 75 seviyelerinde duracak mı ve yatayda mı olacak, yoksa bu düşüş trendine ayak uydurup 68'lere kadar geri çekilecek mi? Onu takip etmemiz gerekecek burada.